Bu videomuzda, anonim şirketlerde tasfiye giriş işleminin nasıl gerçekleştirildiğini inceleyeceğiz. Kanunda öngörülen sona erme sebeplerinden herhangi birinin gerçekleşmesi ya da şirket ortaklarının alacağı karar doğrultusunda şirket faaliyetleri sona erer. Şirket faaliyetlerinin sona ermesi ile şirket tasfiye sürecine girer. Şirketin tasfiye sürecine girmesi hususu, ilgili Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne tescil ve ilan ettirilir. Tasfiye halindeki şirket, pay sahipleriyle olan ilişkileri de dahil, tasfiye sonuna kadar, tüzel kişiliğini korur ve ticaret unvanına, tasfiye halinde, ibaresi eklenmiş olarak kullanır. Tasfiyenin amacı, şirketin mal varlığını satıp, paraya çevirmek, alacaklarını tahsil etmek, borçlarını ödemek, yarım kalan işlerini tamamlamaktır. Tasfiye sürecinde yapılması gereken işlemler, tasfiye memurları tarafından yürütülür. Tasfiye memurlarından, en az birinin, Türk vatandaşı olması ve yerleşim yerinin, Türkiye'de bulunması zorunludur. Tasfiye memurları, şirket sözleşmesi veya genel kurul kararı ile atanabilir. Tasfiye memurlarının, ticaret sicil birimimize tescil ve ilan ettirilmesi şarttır. Tasfiyeye giriş işlemi için, öncelikle genel kurulunuz olağan veya olağanüstü toplanmalı ve karar alınmalıdır. Bu süreç, karar defterine işlendikten sonra, mersis nokta ticaret nokta gov nokta tr adresine giriş sağlayın. Sağ üst köşede bulunan, Giriş düğmesine tıklayın. Ardından, E-Devlet ile giriş için tıklayınız düğmesine tıklayın ve firma yetkilisinin bilgileri ile sisteme giriş yapın. Yönlendirilen ekranda, değişiklik başvuruları kartına tıklayın. Açılan sayfada bulunan, Firma Ara düğmesine tıklayın. Ekranın alt kısmında bulunan alanda, yetkili olduğunuz firmalar listelenecektir. Tasfiye giriş işlemi sağlanacak ilgili firmanın üzerine tıkladıktan sonra, sağ alt kısımda yer alan, Tasfiye Başlat düğmesine tıklayın. İkinci adımda, sol tarafta bulunan başlıklar arasından, Karar Bilgileri linkine tıklayın. Hemen ardından, Karar Ekle düğmesine tıklayın. Karar bilgilerinizi sisteme kaydedin. Tasfiye işlemleri, şirket merkezi dışında farklı bir adreste yürütülecekse, sol kısımda bulunan başlıklar arasından, Adres başlığına tıklayın. Daha sonra, tasfiye adresi ekle, değiştir düğmesine tıklayarak, açılan pencerede yeni adresi tanımlayın. Sol tarafta yer alan, Yönetim Kurulu, Yetkililer kartına tıklayarak, yetkililer belirlenmelidir. İkinci adımda, sol tarafta bulunan, Tasfiye Memurları başlığına tıklayın. Daha sonra, tasfiye memuru ekle düğmesine tıklayın ve tasfiye memurlarını sisteme ekleyin. Tanımlamış olduğunuz bütün bilgilerin doğruluğunu kontrol ettikten sonra, ekranın üst kısmında yer alan, onay ikonuna tıklayın.
Yönlendirilen ekranda, Onaya gönder, düğmesine tıklayın. Bu adımdan sonra, tasfiye giriş işleminiz ilgili Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne iletilecektir. Mersis işlemlerinin ardından, tasfiye giriş işleminizi tamamlamak için, odamıza gelmeniz gerekmektedir. İnternet sitemizde yer alan evrakları hazırlayarak, hafta içi, sıfır sekiz kırk ila on bir kırk beş saatleri arasında, odamızın, Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne başvurarak, işleminizi tescil ettirin. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.